Adventure Erzurum'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuba Skyjet'in benzin yakıt durumunu konu alarak video çekeceğiz. Hep birlikte göreceğiz bu scooter ne kadar yakıyor, yakıt tüketimi nasıl, iyi mi kötü mü, sizlerle paylaşacağım sonuçlarını. Adım adım hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanala bir aboneliğinizi alırım. Biliyorsunuz bu tarz videolar keşfete düşmesi için, daha çok izlenmesi için videonun beğeni alması, yorum alması çok önemli. Bir aboneliğinizi ve beğeninizi sizden rica ediyorum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Motosikleti merak eden arkadaşlar vardı. Ne zamandır kullanıyorsun, nasıl gidiyor, motosiklette herhangi bir sorun sıkıntı var mı? Merak eden arkadaşlarımız vardı. iki bin kilometre falan oldu arkadaşlar. Şöyle kilometresini de göstereyim. Bir daha açalım. iki bin yüz yirmi beş kilometre falan oldu. Ya motosikleti ayak altında böyle acımadan kullanıyoruz tabi. Hiçbir sorun sıkıntımız yok. Herhangi bir sorun yaşatmadı bize. Tek sıkıntımız işte paspası çaldılar. Ee, paspas gitti. Öyle bir kötü görüntümüz oluştu. Onun dışında motorda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ki paspas da zaten bizim sorunumuz değil. İnşallah ihtiyaç sahibi biri almıştır. Durum böyle arkadaşlar. Bugün yakıt tüketimini hep beraber göreceğiz. Bu motorun ne kadar yaktığını, bir litre benzinle ne kadar süre gittiğini, kaç kilometre gittiğini hep birlikte göreceğiz. İşi riske atmayacağım. Kilometre meselesini hem buradan sıfırlayacağım hem de iki arkadaşım benimle birlikte kilometrelerini sıfırlayarak ölçüm yapacağız. Yanımıza iki litre benzin alacağız. bir litreyi ölçtükten sonra tekrar bir litreyi dolduracağız ki bizi diğer bir petrol istasyonuna götürsün diye. İçinde benzin az var. Riske atmayacağız. Hiç pompayı falan bozmadan motorun ilk silkelemesinde bir litrelik benzini dolduracağız. İkinci bir silkelemesinde videoyu sonlandıracağız. Benzini koyacağız. Zarar vermememiz lazım çünkü. Hani bu da bizim işimizi gören motosikletlerden biri sonuçta. Durum böyle. O zaman adım adım görüşmek üzere. Tekrardan iyi seyirler. Tam bir olsun ustacığım. Tamamdır. Onun kapağı da sende usta. Ne etti toplam?
yüz yirmi bir.
Al ustacığım. Tamam değil mi? Tamam. Eyvallah, kolay. Ver. Öbürünü de verebilir misin usta? Ver onu da. Bakalım ona da ne kadar tutuyor.
Ustacığım buyur. Teşekkür ederim. Murat sık şunları. Ağzını sıksaydın.
Sıkılı ya.
Tamam. Bu da buraya. Oldu mu? Bir buçukmuş onlar Murat.
Hı?
Bir buçukmuş.
E bu çuğu biri nasıl ayarlıyor?
Bir aldım. Birine bir koydurdum.
Ha.
He.
İyi iyi ya.
Birine de bir buçuk yaptım. O bir olanı
Bak hava adam başka oluyor ama. Hala dur ama niye bağlanmadı?
bir olunca hadi gidelim abi. Ee, böylece tamam durum. İçindeki ne zaman bitecek? Allah dur bakalım ne olacak. Neyse zor bir video olacak ama güzel olacak. yüz bir. yüz on beşte. Bence bunun hava filtresinin değişme zamanı gelmiş Murat. Ya da direkt hava filtresini söksek mi la? yüze gelsene yüz. Oğlum bence bunlar aynı la. Kilometre hızlar aynı ya. Kaç? doksan altı. yüz beş şu an bak. yüz beşteyim. Söyle kilometre ne? doksan dört. Aa, bayağı fark var ya oğlum. Var var fark var. Evet gazı kesti. Gaz yemiyor. Biraz daha mı? Bakalım ne kadar. Yok gitmiyor arkadaşlar. Biraz daha gidelim. Evet. Tamamen kesmeye başladı. Yemiyor şu anda. Çeviriyorum. Tamam, benzinimiz bitti abi. Şimdi şurada hemen bir dörtlümüzü yakalım. Stop etti. Tamamdır abi. Tamam kardeş. Ben şimdi halledeceğim seni. Evet. Hazır aldığımız benzini bir litre benzin doldurduk. Şimdi o benzini depoya dolduracağız. Arkadaşlar garanti olsun diye, sıkıntı olmasın diye, çünkü bayağı uzaklaştık Erzurum merkezden. Bir buçuk litre, bir litre benzin. Tam bir litre olarak doldurduk bunu. Şimdi bir litreyi bitirmeye çalışacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun kardeş. Etrafı kirletmeyelim. Şunu şuraya koyalım. Kapağımızı kapatalım. Sen böyle. Tamam. Kontağımızı açalım. Bu kilometreyi bir sıfırlamamız lazım abi. Sıfırlandı. iki bin yüz yetmiş yedi kilometrede. Trip bir sıfırlandı. Şöyle tekrar trip biri alalım. Umarım çalışırsın kardeş. Heh, harika. Yine kırmızı ışık yanıp sönüyor. Kilometremiz bu şekilde. Şimdi bir litreyi deneyelim abi. Hadi bakalım. Ben durumu yine sizlerle ilerleyen kilometrelerde anlatacağım. Dörtlümüzü kapatalım. Motosikletin sadece böyle oturuşunda hani sırtta bir ağrı bırakıyor. Onun dışında her şey çok güzel. yüz on gösterge bu şekilde gösteriyor. Yani yüz on kilometre hız gösteriyor. Ama tabii bunun on yedisi falan fazla anladığımız kadarıyla. bir litrelik benzini doldurduk. Şimdi bir litre benzinin bitmesini bekliyoruz. Kilometremizi falan sıfırladık. Hepsinin videosunu çektim. Ee, şimdi bir litrelik benzinin tükenmesini bekliyorum. <laughs> Ayak ayak üstüne atmış. <laughs> doksan üç, doksan üçte gidiyor.
Gel. Ben sola geçtim. Tapa gaz abi. Komple açık gaz. Bu şekilde yolculuk yapıyorum sürekli. Benzini aldığımdan beri yani. Bakalım ne kadar götürecek. Kaç kilometre olmuş? otuz bir kilometre. Yok, otuz dokuz kilometre. Oha, çok iyi ya. Daha gidiyor mu? Yok, gitmedi. Yemedi. Evet. İstediğimizi aldık abi. Toplam kilometre ne? otuz dokuz nokta sekiz. kırk kilometre yaptı abi. Böylece tamam. Yani normal kilometremize de bakalım. iki bin iki yüz on altı. otuz dokuz nokta sekiz. kırk kilometre yaptı abi. Süper. Daha fazla benzin pompasını ısıtmadan dolduralım abi benzinimizi. Süper. Kapağımızı kapatalım. Tamamdır abi. Kuba Skyjet Bayberry bir litre benzin ile toplam otuz dokuz nokta sekiz, kırk kilometre diyebiliriz abi. kırk kilometre yol yaptı. Harika bence. Bence çok iyi. Arkadaşlar, sizler için bu motosikletin yakıt tüketimini ölçtük. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.